Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün e, Trendyol'dan iki yüz doksan iki T L aldığı Atari'yi açıyoruz. Şu an açalım bir. Makas getirdim ben. Şu şekilde. Arkadaşlar açtık. Bunun içinde bir sürü oyun var arkadaşlar. Şu şekilde kutu tasarımı. Şimdi şu şekilde açalım. Oyun konsolumuzun kendisi, şey, şarj kablosu, şuradan televizyona bağlanıp oynanabilecek konsol, bayağı da kaliteli. Bu da şarj kablosu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.